Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine ben, yine Evolve'la karşınızdayım. Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün pazar olduğu için beklemiyordum aslında seksen beğeniye ulaşmasını videonun. seksen beğeniye ulaştık. Söz vermiştim. O yüzden Wraith'le karşınızdayım. Teşekkür ediyorum tekrar. Bu videoda altmış beğeniye ulaşırsa yarın Evolve bölümüyle devam ediyoruz tekrar. Ben yine hepsinden birer tane alacağım ya. Bana almayın diyorsunuz filan ama ben ben alacağım alacağım. Almak her zaman iyidir. Vallahi ben hazırım hocam. Sizler de hazırsanız yavaş yavaş başlayalım. Güzel. Monster hızlı olunca diğerleri de hızlı oluyor. Bak şu arkadaşın Griffin'in mesela ne ol-, ne olduğunu, ne yaptığını, ne ettiğini hiç bilmiyorum. Umarım iyi, iyi olacak. Wraith'le ikinci oynayışım. İlkinde hiç zaten videoda izlediniz. Çok becerikli değilim. O ilk skill anladım ama hani bir doğrultuda uçuyor. O uçtuğu yerdeki bir adamı alıp yakalayıp galiba yak-, başka bir skill'le mi yakalıyor, yakalayıp yolda yakalayıp mı götürüyor onu tam anlamadım ama uç noktasında patlatıyor. Ki o insanları birbirinden uzaklaştırmak, ayırmak, savunmalarını zorlaştırmak için ideal bir senaryo. Onu deneriz. Süpernova'ya girdiği zaman zaten çılgın atmaya başlıyor. Onları ayırıp bir tanesini yakalayıp Süpernova ile indirmek gerekiyor hemen. Ben uzaktan baktığım zaman hangisi şey, e, hangisi medic, hangisi assault, hangisi support, hangisi trapper daha tam olarak anlayamadığım için şu anlaşılmıyor ya.
You are Wraith. Surge forward with Warp Blast and explode in a ball of energy.
Küçük olan harita değil mi yine? Yo, büyük olan harita. Güzel. Hızlıca bir uzaklaşayım da şunlardan. Geldiler ya. Bayağı haldır olur uzaklaştım ama. Hadi. Güzel. <laughs> Hadi ye şunu.
Güzel beslendim. Çok güzel beslendim. Hadi şunu artık. Gördüler beni. Felaket kaçtım yalnız ha. Şunu da al. Ulan ilk defa yakalanmadan galiba evolve yapacağım ha. Dur bakalım. Buff'ını alırsam. Hadi basıyorum. Geliyorlar. Gördü.
The monster has evolved. Monster trapped.
Yapma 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 yapma. Bunu aldık.
Hunter down. Dome coming down. Reinforcements inbound. Hunter down.
İndirdim.
Dropship timer increased.
Acaba sonucu da bir çok mu fazla şansımı zorladım acaba?
Ama bir korkuttum bence onları birazcık. De şansımı çok zorladım galiba ya. Hadi koç, hadi koç. O Evolve sırasında yakalanmasaydım o zırhta çok daha iyi olacaktım da işte. Uuu, görünüyorum şu an.
Dome ready.
Gördüyse yakalandık.
Monster domed.
Şu Nova'yı çok seviyorum. Yemeyecek galiba bu sefer. Dom gitmiyor, dom gitmiyor.
Dome coming down.
Yemedi. Yine, yine yapamadık. Komboları arka arkaya yapamıyorum henüz daha. İkinci oynayışım. Şöyle bir şey yapacağım. Hızlıca şu tarafa gidebilirsem.
The space-time interval is no longer valid.
Şuraya tırmansa var ya.
Ended.
Yapma. Şu aşağı gireceğim galiba.
The monster has evolved. Relay shield activated. The relay is vulnerable. Get in range.
Ölmemiş, öldü zannettim. Can doldursa ya şunlar. Uh, yine üçüncü seviyeye kadar geldim.
Relay shield at maximum strength. Monster trapped.
Hadi. Görmedim ki hiçbir şey. Ayıramıyorum. Yani birbirlerinden ayırmayı beceremiyorum. Ah!
Hunters win.
Ah! İlk başta bir yakalandığımda kaçmadım ya hemen. Orada hata yaptım. Orada canımı çok kaybettim. Yoksa ben daha iyi olurdum. Ama bunda fena.
Ты, ну он, оказывается, слишком легкий был.
Ne dediğiyle ilgili hiçbir fikrim.
Ну, хоть не то, что, блядь, в прошлый раз этот ледяной, блядь.
Davay davay <laughs> diyorum. Beğenileriniz için tekrar teşekkürler arkadaşlar. Bu videoda altmış beğeni ulaşırsa hemen yarın yeni videoyla karşınızda olacağım. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınız arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.